Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. İkizler Burcu'nu bir sekiz Ekim haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun arkadaşlar. Bakalım kahve falınızda bu hafta neler çıkmış. Şöyle bir kahve falınız var. Ve şu tarafta bu şekilde. Şöyle geçelim ve bir bakalım neler var. Oo, içinizde atamadığınız sıkıntılar bu haftada duruyor arkadaşlar, fıngır fıngır. İlginç. Şimdi pazartesi, salı, çarşamba iş konularında neler var? Çok bir şey yok aslında. Pazartesi, salı bulunduğunuz alanda bir karışıklık var ama bu karışıklığı organize etmeye, toparlamaya çalışıyorsunuz. Bir beklentiniz var. Özellikle salı günü bu beklentinizle alakalı. Beklentinin cevabını almış, önünüzdeki yol açılmış. Bu konuda ilerlemeye çalışır görünüyorsunuz. Burada zikzaklı bir yolda aslında bir ileri bir geri gittiğiniz bir süreci tamamlamaya çalıştığınız görünüyor. Nasıl ki pazartesi günü küçük küçük paralarınız elinize geçecek. Sanki bu paraları alıp işinizle alakalı bir mevzuda bir yatırım yapabilirsiniz ki bu bir kese görselinde de çıkıyor. Yatırım yapma, elinizdeki bir parayı bir, bir şeye yatırma, bir kenara koyma durumunuz olabilir ama küçük görsellerde tabii ki çok büyük değil. Sanki burada bir ileri bir geri karar veremediğiniz bir konuda karar verip bir para mevzusunu çözeceğiniz görünüyor. Özellikle çarşamba günü için arkadaşlar planlar yapıyorsunuz yalnız. Burada çarşamba günü sanki alttan üstten bir konuya yanınızda insanlar da destek veriyorlar yalnız size. Destek vererek çözmeye çalıştığınız görünüyor. Sanki bir şeyleri eşeliyorsunuz. Yani burada aslında gizli saklı bir konu mu var? Çözülmesi gereken bir mevzu mu var? Özellikle parasal konularda pazartesi, salı sakin ve rahatsınız diyebilirim. Hatta güzel haberler de alabilirsiniz. Ama çarşamba konu yanınızdaki kişilerle birlikte de hızlıca bir işe girdiğiniz görselleri var. Siz burada sanki böyle o sıkıntının üstüne çıkmış, onu eşeliyor, çözmeye çalışıyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Hemen karşınızda bir kişi bu konuyla alakalı konuşup bir şeyi başlatacaksınız. Başlatmış olduğunuz konu neyse çok inat ettiğiniz temiz bir para konusu arkadaşlar. Ve burada sanki zıplaya zıplaya çarşambadan sonra da bu konuyu çözmek için devamlı birileriyle konuşarak o eşelediğiniz mevzu neyse toparladığınız, şimdi mesela şöyle bir yükünüz var diyelim ki onu böyle iyicene düşürdüğünüz, e, havaya da çıkartıp artık bu konunun çözülmesi lazım dediğiniz bir süreç var. Şimdi çalışıyorsanız eğer pazartesi salı diyemiyorum ama çarşambadan sonra iş hayatınızda bir yoğunluk, kafaya taktığınız, çok inat ettiğiniz bir konuda özellikle artık çok kararlı olduğunuz, çevrenin de sizi o yöne yönelterek, destek vererek iş arkadaşı olur, patron olur, şef olur, onlarla birlikte bir konuyu çözdüğünüz, hatta burada perşembeden sonra cuma, perşembe günü pardon burada, perşembe günü de şöyle bir geçmişe bakıp şunu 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 konuştuk gibi der gibi, şunu şunu yaptım der gibi bir kişiyle karşılıklı Konuları analiz ettiğiniz, toparlanması için noktayı koymak için devam ettiğiniz görselleri var. Şimdi burada karşınızdaki kimse ikili birisi yalnız bu. A harfi görüyorum ben onda. Sanki sizin bu konularla ilgili yapmış olduğunuz şeylerde önünüze bir set çıkarmaya çalışıyor. Hani balon gibi bir anda böyle havalanıyor, bir anda sönüyor. Bir şey söylüyor, iniyor gibi böyle. Hani hep böyle bir iniş çıkışlı bir kişiyle mücadeleniz var. Bu kişiyi bir şekilde toparlıyorsunuz fakat e, hafta sonuna doğru bu kişinin diye elinizi uzatmış çıkıyorsunuz. Sanki bitmiyor bu kişinin istekleri. Hani birken iki oluyor, iki iken üç oluyor. Böyle hafta sonuna doğru kafanız kocaman olmuş görüyorum. Yanınızda insanlar var, küçücük kalmışlar. Sorumluluk almayan insanlarla bu hafta uğraşabilirsiniz aslında. Daha çok sizin sorumluluk aldığınız, bir şeyleri yapmak için ön ayak olduğunuz, el uzattığınız mevzularda çevrenizde insanlar çok hafif görsellerde çıkıyorlar. Hatta sizin kadar takmıyorlar, emek vermiyorlar. Hani böyle elinizi uzattığınız mevzularda siz bir şeyleri tamamlıyorsunuz. Çevrenizdeki insanlar size bakıyor görsellerinde çıkmış. Şimdi eğer çalışmıyorsanız bu hafta özellikle bir borçla alakalı konuyu çözmeye çalışabilirsiniz. Burada çevrenizde sizi o yöne yönlendiren insanlar var. Fakat konuyu çözmek için önünüze çıkan iki engeli aşmak hafta sonuna kadar zamanınızı alacak bir mevzu olarak görünüyor. Yeni iş görselleri bu hafta için göremiyorum falımızda arkadaşlar. Sadece burada çarşamba günü bir kişiyle konuşma, ileriye dönük bir başvuru olabilir yalnız bu. Hani böyle bir başvuru sonucunu konuşmadan çok bir başvuru, bir kişiyle işle alakalı bir meseleyi konuşabilirsiniz ama çok zamanı var. Yani öyle bu hafta çözülecek bir konu olarak da görünmüyor. Toparlayacak olursam pazartesi, salı beklenti içinde olduğunuz parasal konuları alırsınız ama ya da işinizle alakalı konularda ilerlersiniz ama çarşamba önünüze çıkan neyse arkadaşlar haftayı onunla kapatıyorsunuz. Ee, çevrenizde çok e, işini yapmayan insan bile olabilir. Yani hep bir şeyleri e, taşın altına sizin elinizi koyduğunuz, ileriye ileri ileri diyerek bir şeyleri toparlayıp tamamlamaya çalıştığınız bir haftada çevrenizdeki insanlar böyle tık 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 minik minik e, ayağınıza takılan taşlar görselinde çıkıyorlar. Tek başınıza vereceğiniz aslında güzel bir mücadele de var. Çünkü burada hani sorunları ve sıkıntıları azaltarak hafta sonuna taşıdığınız görünüyor. Yalnız özellikle cumartesi, pazar günü müthiş kafaya takmış, artık bu sonuçlanacak dediğiniz, kafaya takıyorsunuz bakın yalnız bu. Ya olacak ya olacak dediğiniz, kendinize de sıkıntı yaptığınız bir iş konusu var. Yani burada hafta sonunuzu direkt iş konularına böyle yönelmiş, iş konularını düşünen, gözlerinizi kocaman açmışsınız. Sanki bir gerçeği, bir şeyi, olabilecek olasılıkları dahi düşünüyor, görmeye çalışıyor olarak çıkıyorsunuz arkadaşlar. Aile içerisinde bir para mevzusu var. İki kişi ucundan tutmuş, çözmeye çalışıyorsunuz. Burada aslında bu konu daha çok Sizin yüklendiğiniz ama karşınızdaki kişinin sadece düşünüp sizi dürtelediği bir konu. Hani sanki burada siz yönelmişsiniz o konuya fakat yanınızda insan yok ve bir kolunuz bir başka sıkıntıya bağlı, tek kolunuzla savaşmaya çalışıyorsunuz. Üç kişi yapa, üç kişi üzerinden ayrı ayrı da olabilir bunlar. Bir para çıkışınız olacak bu hafta. Pazartesi, salı, çarşambaya kadar. Üç kişiyle alakalı bir para. Üç kişinin para gönderilmesi, üç kişinin parasal bir mevzusunu çözme, bir yola gidecek kişi var, ona bir para verme. Sanki böyle yanınızda insanlar sizden beklenti <laughs> içindeler. Hatta buradaki görselce kolumu aldınız, daha ne alacaksınız der gibi böyle bunu bunu diye elinizde böyle bir şeyleri dağıttığınız görünüyor. Şimdi ilişkilerde bu hafta diyecek olursak eğer haneyi bir kenara koyayım. Aslında koymayayım. Hanede özellikle pazartesi, salı ve çarşamba konularından sonra aslında e, sakinliğiniz var diyebilirim. Bir sisli alanı, çevrenizde çok karışık <laughs> insanlar var ama siz biraz daha sakin davranacaksınız. İç dünyanıza daha yakın görünüyorsunuz. Bu hafta yol planı yapmayın derim. Çünkü bütün yollarınız kapalı. Hani şuraya gideyim dersiniz bir aksilik çıkar. Şuraya gideyim şunlarla görüşeyim dersiniz bir aksilik çıkar. Daha çok burada cumartesi hatta pazar günü yolunuzun olabileceği görselleri var. Şimdi ilişkiler olarak değerlendirecek olursak karşınızdaki kişinin parasal anlamda sizden destek beklentisi var. Bir parasal mevzuda iki kişi de bu kişinin yanında yalnız bu arada. Arkadaş mı artık ailesinden mi bilemiyorum ama daha çok para konularının konuşulduğu. Bakın direkt olarak zaten burada balığınız çıkıyor ve karşınızdaki kişi de çıkıyor. Hani böyle sanki oturmuş, oturduğu yerde ellerini açmış, sizden beklenti içinde çıkıyor. Siz böyle ona eğilmişsiniz ama artık kolumu verdim yani daha ne vereceğim ki, verebileceğim ben sana verdim, destek olmaya çalıştım der gibi çıkıyorsunuz. Ama beklentiler devam edecek. Ee, burada bir de şey var, arada kalmış bir kişi var. Yani ilişkilerde arada bir kişi görünüyor. Bir kişiyi konuşabilirsiniz. Bir kişinin konuşması ilişkinizde böyle aranıza bir mesafe koyabilir. Ee, bir kişi yüzünden tartışabilirsiniz ve bu tartışma perşembeye kadar uzayabilir arkadaşlar. Burada karşınızda uzaklaşmış görsellerde birisi var ve sanki bu uzaklaşmada arada da bir kişinin konusu olduğu için hani siz ilerleyemiyorsunuz ilişkinizde, yan yana gelemiyorsunuz, hep karşılıklı kalıyorsunuz görselleri var. <clears throat> Çok özür dilerim arkadaşlar. Ama ama bakın burada da gene şimdi burada şey var. Sanki böyle direksiyonu olmayan bir tekerlek ama bisikletin altı gibi böyle bir şeyin üstüne binmişsiniz. Tekerlekli sandalye gibi duruyor bu da. Hani bir yere çok da fazla, özellikle parasal konuda gene pazartesi salı görsellerinde çıkmış. Çok da emek vermeden beklenti içinde olduğunuz bir paranız elinize geçecek. Oturduğunuz yerde elinize geçen bir para var bir kere. Salıya kadar da bu para elinize geçecek. Sonra sanki elinize bir ok almışsınız. İş ve para konularında, hatta eğitim konularında da diyebilirim. Bir yöne doğru bir ok fırlatıyor görsellerinde çıkıyorsunuz.
Bu niyet ettiğiniz bu hafta için parasal ya da iş konularında bir mevzu, geçmişten gelen bir mevzu yalnız, yeni bir oluşum değil arkadaşlar. Bir yöne fırlattığınız görünüyor. Şimdi burayı fırlatırken de siz ya olmaz ama hadi bir deneyeyim. Hani sanki eski bir alacak da hani onu bir deneyeyim, hadi vermedi ama bir deneyeyim de. Ama yalnız burası çok aydınlık. O fırlattığınız yer biraz karışık fakat güzel cevap alabilirsiniz. Ve hafta sonuna doğru da aslında buradan bir para beklentiniz ya da iş beklentiniz varsa bununla alakalı güzel cevaplar alırsınız arkadaşlar. Burada aynı zamanda bakın gene aile konularında ya buradan sizden para çıkacak bu hafta. <laughs> Direkt yani paralar üst üste konmuş. Siz de böyle elin üstünüze koymuşsunuz. Sanki o parayı dağıtıyorsunuz aile içerisinde. Bir para dağıtma durumunuz söz konusu olacak yani arkadaşlar bu hafta. Ama genel hatlarıyla güzel bir hafta. İş konularıyla alakalı da evet biraz daha mücadele gördüğünüz gibi. İç dünyanızda ilişkilerle alakalı beklentileriniz var ama sanki birisi sizi çok fazla sıkıyor. O yüzden çok düşünmek istemeyeceksiniz. Bu kişide S harfi var. Aile içerisinde A harfi olan bir kişi gene para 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 diyebilir. Ama hafta sonunuz daha rahat da diyebilirim tabii ki. Bu haftam nasıl olacak sorusunun cevabı aslında güzel olacak. İş konularında mücadeleniz var ama sonuç alırsınız. Aile ve ilişkiler konusunda biraz üzerinize parasal anlamda yükler gelebilir. İlişkilerde de bakın parasal anlamda yükler gelebilir. Yani burada beklenti içinde olan, e, ilişkide özellikle beklenti içinde olan insanlar var. Şimdi ilişki deyince partner ve aşk olarak değerlendiriyoruz ama kahve fallarında ve genelleme yaptığım için burada sadece ilişki diyemiyorum. Burada biraz şey var. Aileniz varsa aile bireyleriniz, e, yakın arkadaşlarınız. Yani burası aslında sizin e, çevreye baktığınız zaman gördüğünüz insanlar anlamına geliyor. İş hariç tabii ki. E, ve buradaki kişiler bu hafta sizden özellikle parasal konularda destek isteyebilir. Parasal mevzularıyla alakalı onlara destek olmaya çalışabilirsiniz, konuşabilirsiniz, bir yere götürüp aracı bile olabilirsiniz. Ama bu kişilerle yaptığınız konuşmalar e, şey yani pürüzlü görünüyor. Hani böyle çok net, pırıl pırıl, mis gibi hepsi de yoluna girer diyebileceğim. Ne yazık ki konular değil arkadaşlar. Şuradaki pürüz aslında salıdan sonra bakın karışık insanların içerisinde altta da beyaz olduğunuz için siz kendiniz yolunuzu bulmaya çalışacaksınız. Belki de takılıyormuş gibi görüneceksiniz. Takmak istemeyeceksiniz. Hep aynı şeyler diyeceksiniz. Yolunuza devam edeceksiniz. Görselleri var. İyi dediklerim önünüze düşsün, ışık tutsun arkadaşlar. Bu hafta gördüklerimi size falınızda iletmeye çalıştım. Umarım hayırlı olanlar önünüze düşer. Hayırsız olanları da evrene gönderelim. Bu haftalık falınız bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımıyla alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on, WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.